Aziz milletimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gün geçmiyor ki toplumumuzun bir kesiminden olumsuzluklarla ilgili adeta kanser hastalığı gibi sorunlar açığa çıkmasın. Toplumumuzun her kesimine maalesef sıkıntılarımız yayınlanmış. Şimdi tedarik zincirinin temel parçalarından biri olan şoförler iş bırakma eylemine gidiyor. Ağır şartlarda çok düşük maaşlarla şoförler geçinemediğini söylüyor. Karşılarında maalesef mücadele edecekleri yine çözüm ortakları olan tır sahipleri ve lojistikçiler olarak sektör içerisinde bir çatışma sürüyor. Bu çatışmayı işçilerin, şoför arkadaşların haklarını savunacak olan sendikalarda katılınca işin boyutu sektörel küçük bir Türkiye krizine dönüyor. Şoför arkadaşların asgari ücret düzeyinde maaşta çalıştırılmaları adaletli değil. Kanuni olan 8 saat artı 1 saat olarak belirlenmiş sürenin çok üstünde çıkılması, 12 saat uzun araç kullanarak 1200 kilometre mesafenin gidilmesi neredeyse sık sık istendiği karşımıza çıkıyor. Tır şoförleri burada hıza zorlanıyor. Kanunu hızın üstünde çıkartılıyor. Malı yetiştirmek için bu hız yüzünden trafik cezası kesiliyor. Bunu da şoförlerin kendisi ödüyor. Ehliyet puanı kesiliyor. En önemlisi tırların hıza zorlanması trafik kazalarına adeta davetiye çıkartıyor. Ayrıca asgari ücrette indirilmiş olan tır şoförlerinin maaşları çalışmayan şoförlere alternatif olarak da tecrübesiz şoförleri, Suriyeli şoförler hazırlanıyor. Şimdi bir gerçek var ki Suriyeli ve tecrübesiz bu şoförlerin ehliyet yeterlilikleri ve yollarımızdaki tecrübeleri düşünüldüğünde trafikte nasıl bir vehametin oluşulabileceği şimdiden düşünülmesi gereken son derece önemli bir konudur. Şoförleri çalıştıran lojistikçiler, kamyon sahipleri, tır sahipleri emeğin karşılığı alın terini kurumadan şoför kardeşlerimize vermek zorundadır.
Bu konudaki kendilerine gelecek olan maliyeti elbette kendi fiyatlarına ekleyerek bunu yapabilirler. Kamyon sahipleri, lojistikçiler yeni işe başlayan şoförlerin işe alıyorlar. Yanında tecrübeli bir şoför asgari ücrete çalışmıyor. Zaten kanuni olması gereken ikinci bir şoför de maalesef tır şoförlerinde yok. Asgari ücretle bu şoförler işe başlıyor. Bir kaza yaptığında sigorta kaza bedelini yeni işe başlayan bu şoförlerden alıyor. Kamyon sahibi, lojistik firma kaskodan parasını alıyor. Ama kazayı yapan tecrübesiz şoför olduğu için bedel canını da kaybetse sonuç itibariyle ailesine hacizler gidiyor. Az maaş aldığından dolayı şoför prim almak için uykusuz gidip gelirse 2 günde ona 500 TL bu harcırahtan kalır düşüncesiyle uykusuz kalarak yola devam ediyor. Şimdi değerli lojistik sahibi olan, firma sahibi olan arkadaşlar, kamyon sahibi olan arkadaşlar, şoförler sizin bir çözüm ortağınızdır. Yollarda mankurtlar çıkartacak şekilde hareket ettirmemek lazım. Kaptakon denilen bir hap varmış. Bu hap 48 saat organları canlı tutuyormuş. Ve bu bazı dinlenme tesislerinde 20 TL gibi bir parayla torbacılar tarafından şoförlere satılıyor. Şoförler de uykusuz kalmamak için, dinç kalmak için bu hapları kullanıyor. Amaç ne? Burada yetersiz almış oldukları maaşlarının yanında bir prime ulaşabilmek. Yani yollardaki şoförler beyin uyuşmuş, gözler açık mı gidiyor? Bu şoförü bu yola iten sebep nedir? Elbette ki asgari ücrete mahkum edilmesidir. Hakkının verilmemesidir. O da maaş artı primi üzerinden o primi alabilmek için 48 saat uykusuz araba kullanmak için o hapı alıyor. Yani sizin anlayacağınız trafikte gerçek bir canavar oluşuyor. Bunun sebebi kimdir? 3 lira 5 lira daha prim almak için hap alarak ayık kalmaya çalışan şoför mü? Yoksa onun hakkını gasp eden, hakkını vermeyen, asgari ücrete mahkum eden sistem ve bu sistemi sürdürenler mi? Peki ne istiyor şoförler? Şoförlerin derdi nedir?
Fazla sürersen trafik cezası, sürmesen araba sahibinin cezası işten atılmak. Evde çoluk çocukları aç kalacak. Tercih edilmesi gereken hangisi? Şoföre mecbur tercih ettirilen belli fazla sür, dua et, yakalanma, 5 kez yakalanırsan ehliyetin gitti, yine açsın. Bir yeni yasa düzenlenmesi gerekiyor. Fazla sürüş, sürat ve fazla tonaj cezaları mal sahiplerinin cebine de dokunması gerekiyor. Sigorta icrayı, cezayı mal sahibine de kesmesi gerekiyor. Böyle olursa uykusuz, uzun süreli şoförlere araç kullandırılamaz. Kasko tecrübesiz şoförün yaptığı kazadan yüzde olarak az ödeme yaparsa kasap yerine kamyon sahipleri, lojistik sahipleri gerçek şoförleri çalıştırmak zorunda kalacaklar. Şoförler tedarik zincirinin en önemli parçasıdır. Çoluğunun çocuğunun rızkını kazanmak için ömrünün çoğu yollarda geçiyor. Evini barkını kuşlar gibi bırakıp avcının olduğu yerde ölmeden evine dönmek istiyor. Sektörün tedarik zincirinin parçası olan lojistikçiler, tır kamyon sahipleri, şoförler bir bütünlük içerisinde hareket etmesi gerekir. Bu sektördeki işverenler maliyetlerini kısmada emeğin üzerinden değil, farklı alanlarda bunu gidermek zorundadır. Şoförlere hak ettiklerinin verilmesi gereken maaşları verdiğinizde bunu gönül rahatlığıyla maliyetlerinize yansıtabilirsiniz. Şu anda binlerce mağdur oluşmuş olan şoförlerin Türkiye için adeta bir emek kaybı olduğunu göz önüne alarak bulunduğu sektörün önümüzdeki günlerde oluşabilecek şoför yetersizliğinin nasıl bir tedarik zincirini aksatabileceği, buna kapı açabileceği de düşünülmesi gereken önemli bir konu. Hükümet bu konuda şoförler için ayrı bir yasa çıkarmak zorundadır.
Sektörü bu bağlamda şoförlerin maaşlarını arttırarak desteklemek zorundadır. Gerekirse hükümet şoför maaşlarını %50 oranında destekleyerek şoförlerin hak kayıplarını ortadan kaldırmak zorundadır. Bu konuda sektörün bileşenleri olan lojistikçiler, kamyon sahipleri, tır sahipleri, şoförler ve sendikalar hükümete şoförleri destekleme anlamında bir rapor oluşturabilirler. Biz Milli Yol Partisi olarak bu sektördeki oluşabilecek çatışmanın olumsuz anlamda da toplumsal büyük yönünün önümüzdeki günlerde tahribatlar oluşturabileceğini şimdiden görüyoruz. Milli Yol Partisi olarak hükümetimizi bu konuda uyarıyoruz. Hızlı bir şekilde şoförlerin mağduriyetlerini giderecek hukuki altyapı çalışmalarının yapılmasını kendilerine tavsiye ediyoruz. Selam ve dua ile.